Kirlerin geldiği kanaldayız değil mi Aydın abi?
Yıllar önce, otuz sene önce Ali'den aldım bozkirleri, on altı bin lira para, iki yüz elli de yengeye sandık parası verdim. Doğru mu Ali? Ali araba aldı o parayı. Şu an
Araba aldım diyor bak.
Ha?
Araba aldım.
Kaç tane yok mu da?
Kuşlar yukarıdaymış abi.
Şimdi bunlar vereceğim burayı. Arkadaşlar Ali rahatsız, bakın Allah kimsenin başına vermesin. Kardeşim Allah şifasını versin. Rahatsız. E ben maske takıyorum ki Ali'ye rahatsız dedi. Yavaş yavaş. Rahatsız.
Konuşamıyor dayım, evet.
Kuşların hepsini götüreceğiz. Ali de rahatlayacak biraz. Rahatlasın. Sevdiği kuşlar al. Seviyor. Tamam Ali, yorma kendini. Kendini yorma, yorma. Yorma kendini.
Altı da. Aydın abi.
Kapat, kapat, kalkıyor. Gene sevdiği kuşları bakın arkadaşlar. Bırak sen bırak.
Aleykümselam arkadaşlar.
Cibalı kuşlar hep. Yenge niye zahmet ettin ya? Vallahi zahmet. Git Murat çayları at. Sen git yanına, tamam hadi. Tamam. Ali kendini de
Alışsam var.
Koy kardeşim, daha şey yapmayacağım. Biraz canlı yayın yapalım.
iki, dört, on sekiz tane kuş var. Tamam sen kapat, kapat, kapat. Evet arkadaşlar burada on sekiz tanesi burada, diğerlerini yukarıdan alacağız kuşları. Ali kardeşime vereceğiz. Tamam.
Arkada var orada.
Alkan var yani. Kendi arkası var. Sen başkasın mı? Ha.
Yok yok. Tamam tamam abi.
Heh. Anladım anladım. Yakaladım onu. Ethem Bayraktar. Bizim arkadaş.
Cinali dayımın kümesindeyiz arkadaşlar.
Bizim arkadaşım İzmir'de.
Cinali dayım rahatsız olduğu için kuşların hepsini veriyor.
Gerek yok, gerek yok.
Akşam mezata çıkacak kuşlar. Açıyorum kardeşim, bir dakika. Arkadaşlar birazdan kutularken tekrar canlı yayına devam edeceğim.
Yukarıya çıkarken kapatma, kapatma. Benimki devam et.
Seninki devam ediyor abi.
Evde var, evde var.
Yukarıda var.
Allah razı olsun Serkan abi.
Kaç da kutulara bak.
Açtım.
Açtım açtım.
Bir aynı şarkı. Kalem var mı yukarıda? Kağıt kalem istedi Ali, Ali dayı da.
Ver bana gel seninki de.
Yukarıda var diyor.
Var var.
Kutu.
Alayım yerime adına kutu.
Gel.
Gel diyor ya.
Kutular aldım.
Ha. Abi ne dedim ben? Hadi adamca ha bakıyor, iyi bakıyor abi. Bak diyor.
Ha nerede?
Şurada kutuda. Merdivenleri saymışlar lan abi.
Hala bardak alıp geleceğim. Çay niye içmediniz bıraktınız diyor.
Abi aşağı da geriye.
Ali abi Allah razı olsun. Teşekkür ederim. <laughs> Sevdiğimiz bir abimizin kuşlarını almaya geldik abi. Kendisi rahatsız Ali abi. Bakamıyor kuşlara.
Tamam. Tamam kardeşim. Arkadaşlar Ali'yi otuz yıldır tanırım daha da fazla. Emekçi işte. Hayat garibanlık hastalıklı hastalandı. Kuşları verecek hepsini. Yıllardır tanırım ben kendisini. İyi kuşlar besler. Cin Ali lakaplı meşhur Çin Çinli Boru Mengenli Ali arkadaşımız. Rahatsız işte gördüğünüz gibi. Allah çoklarını başına vermiş.
Amin.
Çoluk çocuk kuşlarına uğraşıyor. Hava makinesi ve cihaz alacak. Konuşmak için cihaz, hava makinesi alacak Ali. O yüzden kuşları satıyor arkadaşlar. Akşam inşallah Ali'nin kuşlarını hepsini çıkaracağız.
Akşam saat dokuzda hepsi çıkacak arkadaşlar bu kuşların.
Hepsini paylaşacağız. Çıkarmıyor acaba şu kuşlardan niye koydun?
Ali abi koydu.
Onu Ali abi yazı yazmak için koydu.
Kötü kuş besleme. İlla kuşlardan çok iyi kuşlar çıkar böyle. Çayı ne içmediniz oğlum?
Ha şöyle koyalım da.
Abi aşağıda yayın yakacak sen ne içmeyi Allah Allah. Direkt tamam.
Beton bir tane şeker at bana sana zahmet ya.
Tamam abi.
Bak yabanileri bile boncuklar. Yabani yavru değil.
Hayır.
Eyvah.
Kalk dur abi tek tut.
Kanadı bağlı. Oyunlu kuşlu kanadı bağlı böyle. Hakan uçar, Ali uçar, hep uçar arkadaş. Bak şu bozdumanlı kanadı bağlamış. Mayer diyor. Bozduman bilmeni. Gölge Mayer diyor arkadaşlar. Uçup oynamış kuşlar hep burada kanatlarını yormuş. Kış geldi diye kanatlarını yormuş. Çok oyunlu kuşlar. Bakamıyorum, ilgilenemiyorum diyor. Çıkar abi, şunları da tutsunlar. Sakallar mutlaka onlardandır arkadaşlar. Sakallar onlardan değil mi? Sakalların hepsi onlardan. Bu kuşlara üç beş bin lira, on bin lira alınan kuşlar arkadaşlar.
Vallahi.
Bakın bu hayvanlar hep Ali uçurur. Hiç burada akşama da kuş durmaz. Onun da kanadı yeni gelmiş. Bozduman takkalı çok iyi oynamış bakın. Bilmeli. Şöyle şöyle bak.
Ayağını çeken çekiyor abi.
Kuşları doyurmuyorum ya. Arkadaşlar. Ali kardeşim de rahatsız, fazla üşütmeyelim kendisini. Kuşları bekleyeceğiz artık. Kaldırma Ali, soğuk kaldırma. Çok soğuk bir hava var. Ali de üzmeyelim arkadaşlar. Akşam saat dokuzda Ali'nin cihaz alacakmış. Konuşma cihazı, hava makinesi lazım. Rahatsız. Allah kimsenin başına vermesin. Bütün eş dost arkadaşlardan da e, durumu iyi olan arkadaşları duyuralım. Kuşlarını sahiplendireceğiz. Cihaz alması için. Orada da var daha kuş. Oraya da çek abim. elli altmış tane kuşun hepsini veriyor. Kuş bırakmıyor.
Aleykümselam Oğuz'um.
Bunları da çek. Kalkma kalkma sana bir kalk.
Yok çıkartmayacağım abi. Burada da Araplar, bozdumanlılar. Gök var arkadaşlar. Gök kırganat. Takkallar.
Burayı damızla ayırdığı kümes, damızlı kümes. Burayı da komple veriyor bak.
Evet.
Çekilsin ama.
Çok sevdiği damızlı kuşlar var içinde.
O zaman var.
Dur yem atma, yerde bir şey.
Dizik dağ yavruları var.
Gel gel, buraya çıkaramıyor. Şöyle ağ var işte, uçamadı. He. Ağ var kardeş, yok. Bak ağ sistemi yapmış, uçamıyor. Kuşları çıkartmış herhalde sabah. Hayat zor arkadaşlar. Zamanında işte Çin Çin yıkıldı, oraya yıkıldı, her gittiği yer yıkıldı adamlar. Çek şunu.
Vallahi orayı iyi yapmış ha.
Bırak.
on beş sene oldu sende.
Yok kupada değil, birinci oldu.
Birinci olan kuşları.
Ha, kupada birinci olmuş geçen sene. Bu sene birinci oldu.
Bu sene.
Ha, bu sene birinci şeyde Seler kupası. Seler'de yapılan kupada bu kuşlar birinci olmuş. Ha yavrular.
Allah.
Tamam. Kız gel kız sen anlıyorsun şöyle gel.
Bunlar anne baba diyor abi.
Ha bu kuşların yavrusu Seler'de birinci olmuş.
Tamam sen gel de bize yardımcı ol bir şeyde.
Gel kız anlıyorsun sen. Aferin kız sana. Bunların ana babaları, bunların bu kızların ana babaları yavruydu ben buraya gelirken.
Akşama da beraber de like verecekler.
Ana babaları yavruydu. Bak eşek kadar kız olmuş. Kardeşler çok güzel kuşlar beyler. Bakın bozdumanlar.
Ay maşallah. Maşallah.
Ha,
Boncuk var ayağında bir
Bak tırnağı yok.
ayağında boncuğu var diyor.
Tırnağı yok.
Numarası var.
Tırnağını sen kestin.
Namık mı? He.
Ha tamam.
Namık'ın işaret koyduğu kuşlardan diyor tırnağını ki.
Ha, beyler Namık Kocaman'ın parmağı kesikler. Evet rahmetli keserdi. Parmakları kesik bakın. Çiftçi Ali Dix de parmakları kesik. Ha.
Öyle baktım ben ne benziyor ya.
Yavaş yavaş olmadı yavaş. Bak nasıl anlıyor kız görüyor musun?
Bu kuşu diyor kimse de yere falan öldüremez diyor.
Bu kuşu yere indiremezler. Öyle oyunluymuş arkadaşlar. Bak bunda tırnağı kesik, parmağı kesik.
Ha, onları.
Parmakları kesik. Ne çay meraklısı oldun. Çek de içiver iki dakikada.
Adam Allah sen abi ne kadar değişiksin sen ya.
Ne çay meraklısı oldu başımıza ya.
Allah.
Evet arkadaşlar gelin bak parmakları kes, tırnakları yok kuşların, kesiyor. Ali işaret bırakıyor. Bu kuşların yavruları şampiyon olmuş.
Ne diyor, ne diyor bir yardımcı olsana.
Ben ameliyat oldum diyor. Namık abi de bana verdi bunlar diyor. Ben ameliyat oldum da diyor.
Ee,
He.
yavruları kupaya almış arkadaşlar. Bak kuşlar çok güzel. Damızlık işte. Bırak onu da. İşi erkekli çok güzeller maşallah. Araplar da çok güzel. Araplardan bir tane oynatıyordu geçen sene.
Mesut sen, şey, sen Mesut'un kuşları diyor galiba.
Kör Mesut'un kuşlarıymış arkadaşlar.
Evet. Sen biliyorsun diyor.
Biliyorum biliyorum. Çok güzel bir Arap erkek arkadaşlar maşallah. Boyun dönüp yakışıklı çok güzel bir Arap
Yaşı da, yaşı da var.
Ya doğru, fare sevmiyorum.
erkek.
Yaşı da var kuşların arkadaşlar.
Bunu da söyle.
Hayvan da çok iyi kuş yakalıyor ha.
Hepsi kuş, uçan kuş havada yaptılar.
on altı.
Vallahi yakalıyor. <laughs>
on altı kuyruk. Sen on altı kuyrukmuş abi.
on altı kuyruk yenge de öğrenmiş bak artık. Herkes öğrenmiş.
Yine abi hepsi kuşçu.
on altı kuyruk bir Arap dişi.
Arap değil yana döner abi.
Araplardan işte oğlum aynı Araplardan çıkma çok güzel bir yana döner dişi arkadaşlar.
Ha Arap Arap.
Hakikaten çok güzelmiş ya. Kuş çok güzel.
Mesut'un diyor, kör Mesut'un diyor.
Evet yine aynı Araplardan bu da kör Mesut'un arkadaşlar. Bu da çok güzel bir erkek.
Ha, kuyruk falan güzelmiş bak.
Teminki erkeğin aynısı. Vay maşallah.
Kuyruklar kuyruklar güzelmiş.
Arap seven arkadaşlar akşam kaçırmayın bak. Bu kuşların hepsini çıkartacağız.
Neymiş o kızın takkalı?
Takkalıyı
Söyle.
Bu, bu kuşu diyor uçursun diyor.
Takkalıya mahir diyor. Çok uzaktan atıp geliyormuş.
Hı hı.
Bakın hareketlerine kadar çok uzaktan atıp geliyormuş.
atıp giriyor. Takkallar arkadaşlar. Daha altında da cücük cücük yavrular var maşallah ya.
Öyle büyür o yavrular şerefsiz. Biz göster ölür ama burada büyür. Evet arkadaşlar kuşlar burada. Havada da bir sürü uçan kuş var.
Havada da uçan kuş.
Bunlar inirse kaç dakika olmuş abi?
on iki buçuk dakika oldu abi.
Önce bir yirmi dakikayı tamamla oraya da şundan lütfen da kurtulalım. Peki anlat kızım bak. Açma açma. Açma.
Bu kuşu diyor uçursun diyor, bana diyor dua etsin diyor. Ay dedim mi?
Bırakma.
He. Bu kuşu diyor uçursun diyor, bana diyor küfür etsin.
Yok yok. Arkadaşlar bu kuş böyle mahirmiş.
Estağfurullah.
Garantili diyor. Bakın boz takkal erkek.
üç saat
üç saat uçup oynayan bir kuşmuş. İnneden çıkarttı. İnnesi elinde bak. İnneyi de görsün. İnne elinde yeni çözdüğü
yirmi beş otuz
on beş saat.
kuşu.
falan diyor abi takla.
Donuyor abi.
üç saat, üç buçuk saat uçuyormuş
Yayınımız donuyor biraz.
Sen, sende yok mu be?
arkadaşlar bakın. Ali ne diyorsa bir dakikasına. Bunu da alan uçursun diyor kuşlar.
Boz takkalı üç saat havada kalıyormuş arkadaşlar.
Onun yavrusu
Buluttan atıp bulutun bir katından
Buluttan da atıyormuş.
Yere bir, bir buçuk metre kalır diyor abi.
geliyor.
Seyfi diyor.
Yere de bir buçuk metre kalır.
Öyle mi kalıyor?
takla.
Bir anlat kızım ne kadar kalıyor söyle bir.
yirmi beş otuz takla atıyor.
He, he.
Bir de onun yavrusu var orada.
yirmi beş otuz ola bak kızlar öğretmiş Ali'm.
O da sefer diyor herhalde abi bence.
Bunların anne... Ha yavrusu o tatanın yavrusu bak o da bayıldı böyle. İnneli bak korkuyormuş bunlar.
İğneli uçurmaya korkuyorum diyor dayı. İğneyi takıp koyuyor.
Bir saatte bir gidiyor, bir daha da gelmiyor diyor.
iki saat.